Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Selamun Aleyküm kıymetli arkadaşlar. Bir mevzuyu size bildirmek istiyorum. Allah rızası için bu mesajı sonuna kadar da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Yunus Aleyhisselam ümmetini İslam'a davet etti. Ancak Yunus Aleyhisselam'ı dinlemediler ve Allahu Teala onlara kırk gün mühlet verdi. kırk gün içinde ya tövbe edersiniz ya da helak olursunuz. Allahu Teala kırk gün müddet verince tabi günler birbirini kovaladı. otuz yedinci güne gelince Yunus Aleyhisselam kendince dedi ki bunlar herhalde tövbe etmeyecek. Allah bunları helak edecek. Allah bunları helak etmeden önce ben bari bu beldeden çıkayım da ben de helak olanların içinde olmayayım dedi. Kendince böyle bir düşünceyle beldesini terk etti. Neneva dediğimiz beldeyi terk etti. Tabi malumunuz beldeyi terk ettikten sonra deniz yolculuğu yaparken işte denizde kuralar çekildi falan. Yunus Aleyhisselam en sonunda denize atlamak zorunda, atlatı, atılmak zorunda kalındı. Ve onu Yunus'u işte bir balık, Yunus Aleyhisselam bir balık, onu başka bir balık derken balığın karnında cezasını yanlış yaptığını anlayınca Yunus Aleyhisselam La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diye Mevla'ya yalvararak, yakararak kendini affettirdi ve Allahu Teala onu tekrar sahile ulaştırdı. Şimdi bizim anlatmak istediğimiz aslında şu. otuz yedinci gününde bu e, verilen müddetin otuz yedinci gününde Yunus Aleyhisselam ümmetini terk edince o ümmettekiler belanın da bazı e, alametlerini görünce dediler ki herhalde biz yanlış yaptık, tövbe etmemiz lazım dediler ve otuz yedinci günden sonra tövbe ettiler. Bir Mevla'ya karşı af istediler, birbirleriyle helalleştiler, tam manasıyla tövbe ettiler ve Mevla Teala onlardan bu belayı, bu gazabı kaldırdı arkadaşlar. Şimdi bizim üzerimizde bütün dünyayı kapsayan, bakın sadece falanca ülkeyi filanca ülkeyi demiyorum, bütün dünyayı kapsayan bir musibet var. Ve bu musibetin en çok görüldüğü ülkelerden birisi de İtalya. Ve bu karantina müddeti yaklaşık kırk günlük bir karantina müddetinin şu anda Son günlerine gelmekteyiz ve yedi Nisan çok önemli olduğu söyleniliyor. Artık bu virüsün kuluçka döneminin bittiği tarih olarak söyleniyor ve ne kadar tevafuk ki yedi Nisan arkadaşlar bu verilen müddetin, kırk günlük müddetin otuz sekizinci gününe denk geliyor ve yedi Nisan Salı günü Berat Kandili arkadaşlar. Yani bizim şunu şöyle anlamamız gerekiyor. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şeyi eksik, hiçbir şeyi açık bırakmamış ve Kur'an-ı Kerim evrenseldir. Bu bize bir nasihattir. Biz de inşallah bu azaptan, bu gazaptan kurtulmak istiyorsak Yunus Aleyhisselam'ın ümmetinin yaptığı gibi aklımızı başımıza toplayalım ve otuz sekizinci gün olan yedi Nisan Salıyı çarşambaya bağlayan o gece Berat gecesinde tövbe istiğfarda bulunalım, yapılması gereken ibadetleri yapalım, birbirimizle helalleşelim. İnşallah hakiki bir tövbeyle biz de bu virüsü, bu belayı ülkemizden def edelim. Her şeyde bir hikmet vardır. Gerçekten bu sayıların, bu rakamların böyle birbirine tevafuk etmesinde de bir e, hayır vardır. Bunu değerlendirelim, kulak arkası etmeyelim arkadaşlar. Şimdiden hazırlanalım. O günde kılınacak namazı, mesela yüz rekat namaz var. Bunu pazar gününden de başlayıp kılabiliriz. Pazar günü akşam namazından sonra bu namazı kılalım. Tövbe istiğfarda bulunalım. Hayır hasanatta bulunalım. Eşimizi dostumuzu arayalım. Birbirimizi bilgilendirelim. Ne olur Allah rızası için şu Berat gecesini gafletle geçirmeyelim ve bu Berat gecesi gerçekten ümmeti Muhammed'in hem günahlarından beraati hem de hastalıklarından beraati olsun. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Bunu ulaşabildi, ulaştırabildiğimiz kadar ulaştıralım demeyeceğim yani arkadaşlar. Bu işten ders almaya çalışalım. Bu işten ibret almaya çalışalım. Allah hepimizden razı olsun. Ne olur bu günlerimizi gafletle getirmeyelim, geçirmeyelim. Bu hep beraber birlik beraberlik olma, birlik beraberlik içinde tövbe etme zamanıdır. Eskiye dönelim demiyorum arkadaşlar. Eskimiz zaten güzel olsaydı Allah böyle musibetler vermezdi. Eskiden daha güzel günlere dönelim. Tövbe edelim. Herkes yanlışlarından tövbe etsin, hatalarından tövbe etsin. Mevla'ya karşı yapmış olduğumuz isyanlarımızdan tövbe edelim. Ne olur Allah rızası için. Zaman gaflet zamanı değil. Bakın bütün dünya evinde hapis kaldı. Bu beladan, musibetten kurtulmak istiyorsak bu berat gecesi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayı olan Şaban-ı Şerif'in yarı gecesi olan, yani on beşinci gecesi olan berat gecesini en güzel şekilde geçirelim. Gafletten uzak geçirelim. Oyun oyuncakları artık bırakalım. Allah rızası için aklımızı başımıza devşirelim ve hakiki bir tövbeyle Mevlamızın huzuruna çıkalım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Mevla anlatana da dinleyene de ibret almayı, ders almayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.